Herkese merhabalar. Güzel bir gün diliyorum. <laughs> Mesela şöyle bir şey konuştuk geçenlerde. Dedik ki peki cilt bakımlarına burçların bakış açısı ne acaba? Yani burca göre değişir mi? Hani her şeyi böyle burçlarla ilgili böyle bir yorumlama olayımız geldiği için lütfen gelecek programlardaki bu konunun özellikle ayrıntılarını merak ediyorsanız abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Öncelikle Koç burcuyla başlayalım. Koçlar biraz agresif, biraz aceleci, biraz kararsız, biraz kendiyle uğraşmayı seven bir burç. Asabiyeti en büyük düşmanı onun, aceleciliği en büyük düşmanı. O yüzden de cilt bakımlarında da bir an önce sonuca gelmek ister. Yani böyle tamam oldu bitti bunu yaşamak ister. Olur mu? Hayır, olmaz. Koç burçlarının sabırsızlığı ve agresif durumları ciltlerine inanılmaz bir etki eder. Mesela bir gün çok agresif bir günündedir. Sabah bir kalkar ki burasında bir sivilce var. Ancak şöyle bir şey de var. Koç burcu yönetimi de sevdiği için kendini yönetmeyi de ister. Yani aslında o sivilceyle bile kavga eder. Öyle söyleyeyim. <laughs> Yani işin aslında Türkçesi bu. O yüzden de eğer ki inandığı bir yol güzergahı onu sunulduysa mutlaka onu yapar, disiplinli olur. Koç burçlarının daha çok böyle e, kırmızıyla bir e, bağlantısı var. Aslında boğada olduğu gibi biliyorsunuz bu renk e, çağrışımlarını onda. Mesela protein kısmını çok sever. Et tüketmeyi çok sever. Hatta bunu abarttığı dönemler de olur. Kızartma, işte hamur işleri vesaire bunları da yediği için ve tükettiği için bunlar da cildinde bu reaksiyonları oluşturur. Burada en önemli olan şey Koç burcunun gerçekten sunulan hizmete ikna olmasıdır. İkna olduktan sonra pes eder ve size teslim olur. Teslimiyet duygusuna geçer hemen. Ama sonucu mutlaka görmek ister. Çünkü Koç burcunun her konuyla ilgili, her durumla ilgili mutlaka bir fikri vardır. Koç burçlarına nacizane küçük bir tavsiyem olacak. Lütfen çok fazla protein tüketmekten kaçının. İçsel duygularınızı, öfkelerinizi biraz daha bitki çaylarıyla, daha doğal yöntemlerle bastırmaya çalışın.
Ve lütfen düzenli cilt bakımlarını yaptırın. Özellikle doğum gününüze yakın dönemlerde Koç burcu biraz daha paniklemeye başlar. Yani doğum günüm geliyor, evet ben büyüyorum, bir yılı daha geri arkada bırakıyorum. Ben mutlaka bir şeyler yapmalıyım ve aynı insan olarak yeni yaşıma girmemeliyim der. O yüzden ben de onlara ısrarla derim ki doğum gününüzden önce lütfen cildinizi arındırın. Evet, şimdi obur e, boğalara gelelim. Öyle diyoruz, yapacak bir şey yok. Çünkü tanıdığım bütün boğalar yemeğe içmeye, keyfe inanılmaz meraklı. Ha, yalansa yalan diye yazın bana. Şimdi boğa burçların imtihanı nereden? Aslında daha çok imtihanı yeme içmeden. Çok severler, yemekten de anlarlar, lüksü de severler. Özel sunumları, özel detoksları, özel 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 olan her şeyi çok severler, çok da yakıştırırlar kendilerine bu arada. Ancak onların imtihanı genelde işte yemek ile alakalıdır. Eğer ki cilt problemi varsa mutlaka yeme içme problemi vardır boğaların. Bakıma bakış açısı nasıl diye sorduğunuzda lüks olan, iyi olan, kendini özel ve iyi hissettirecek her şeyi deneyimlemek ister. Ama burada bir farkındalık da yaratmak istiyor daha çok aslında. Benim en azından bildiğim boğa danışanlarım için söyleyeyim. Yani bunu acaba denesek, bunu da arkasına eklesek mi? Peki dediğimiz noktada mutlaka bir hafta sonra bundan cayar. Neden? Sıkılır. Gıda ile ilgili e, imtihanı olduğu için, beslenme ile ilgili buna çok düşkün olduğu için aslında en çok su tüketmesi gereken burçlardan bir tanesidir. Yine e, kilo problemi ve iştah problemini e, çözemediği için en çok boğalara ananas tüketilmesini tavsiye ediyoruz. Neden? Çünkü ödem atmakla ilgili ananasın kanıtlanmış biliyorsunuz. Bilimsel olarak artık ispatlandı bu. Ananas ilaç takviyeleri bile çıktı artık. O yüzden biz tabii ilaç takviyesinden öte kendisini yediğimizde çok daha sağlıklı bir yere geleceğimize eminim. Boğa burcu istikrarı aslında sever. Yeter ki istediği koşullar oluşsun. E, para harcamaktan kaçınmaz. Hatta tam tersi bir an böyle bir sabah uyanır ve der ki tamam ben bugün artık bambaşka bir insan olacağım. Diyete başlıyorum, bakımlara gidiyorum, yüzümü yaptırıyorum vesaire. Ama genelde sözünü de tutamaz. Astrolojik olarak da duyumlarıma ve bilgilerime göre de dolunay zamanında bu işlemlere başlaması onun istikrar sürecini daha arttırdığını da kendim Esra olarak da gözlemlemişimdir. Evet, gelelim İkizler Burcu'na. Ah o yapamadıkları hep aklına düşen, maalesef ki hep yapmadıklarında aklı olan.
Ve kararsızlıkları e, onların hep ayak bağı olan İkizler Burcu. İkizler Burcu çok neşeli, eğlenceli, aktif bir insandır aslında. Yani en azından yine söylüyorum benim deneyimlediğim insanlar. Ama uyku problemi yaşarlar çünkü gece hayatını biraz severler. O yüzden de cildinde mutlaka o matlığı, o göz altındaki morluğu genelde görürüz. Çünkü gece dediğim gibi e, takılmayı çok severler. İlla dışarıda olması gerek değil bu arada. Yani evde de oturup sabaha kadar kahve içebilirler mesela, sohbet edebilirler. Bu yüzden de İkizler Burcu'nun şöyle bir özelliği var. Hep aklı yapmadıklarından yana olduğu için ben burada bunu yaptırıyorum, burada da bu varmış, acaba ben buna mı gitseydim, acaba bunu mu yapsaydım, acaba bunu da mı deneseydim diye aklı sürekli gider gelir. O yüzden de iç dünyaları da aslında çok fazla çalkantılı da olduğu için onlara genelde potasyum içerikli yiyecekler öneriyoruz. Ben nacizane hani potasyum dediğimde aklıma gelenlerden en başında belki muzu çok sevdiğim için ben de muz diyorum. Neden mesela birçok doktor artık şunu söylemeye başladı hekimlerimiz de. Muz yediğiniz zaman bu sizin hem mutluluk hormonlarınızı daha çok salgılar hem de keyifli, derin, güzel bir uykuya çabuk dalmanızı sağlar derler. O yüzden de İkizler Burcu'nun bu kararsızlıklarından öte kendilerini çok sevdikleri için aslında ihmal de çok etmek istemezler. Burada sadece rutinde birazcık sıkıntı yaşıyorlar. Yani mesela gece çok geç saatlere kadar takıldıklarında ertesi gün o bakıma gitmek ya da o işlemi yapmak biraz zulüm geliyor onlara. E, ikna olduklarında e, mutlaka bunu devam ettirirler. Onlarla ilgili bir sıkıntıları yok. Zaten onlar da e, lüksü sever, eğlenmeyi sever, yeniliği sever. E, takip eder, ayrıca takip eder. Yani neler oluyor, kimler neler yaptırıyor vesaire. E, bu yüzden de istikrarı sağlayabilmesi için uykusuna, yaşantısına, yeme içmesine bir de gittiği yere dikkat etmesi lazım. O yüzden de e, kararsız olan İkizler Burcu'na sesleniyorum burada. Gelin ben sizi ikna edeyim doğruya. Slogan oldu. <laughs>
Güzel oldu. İşte bunu, bunu istiyorum.
Gelelim Yengeç Burcu'na. Benim canım kocam, merhaba. Buradan da ona ayrıca tiyolar da vermiş olayım. Hadi torpilim olsun sana. <laughs> Yok yapmayalım. Gelelim duyguların burcu Yengeç Burcu'na. Yengeç Burcu'nun aslında en tipik özelliklerinden bir tanesi genelde e, kemikli bir yapıya sahipler. Yani iri bir yapıya sahipler.
Benim bildiğim yengeç burçları daha çok böyle yuvarlak yüz hatlarına sahip ve yemeği çok seven, açken asla tahammül edemeyen, uzun cümleler kurulduğunda sinirlenen, yemeğiyle ilgili aşk yaşayan bir e, burç Yengeç burcu. Bununla beraber duygu durumları da çok karışık olduğu için yani bir sabah uyandığında o şişko bedenden çıkmak için her şeyi yapabileceğini göze alarak güne başlayabilir. Yani inanılmaz bir çıkışı vardır. Ama işte bu yeme problemi, iştah problemi onların da tıpkı boğalar gibi maalesef imtihanı e, oluyor. Ben şu ana kadar Yengeç burcu ne kadar e, hanım arkadaşım olduysa birçoğu böyle yuvarlak hatlı, yüzlü, yanaklı oluyorlar genelde çünkü. Ve kemik yapısı zayıf olsa da e, kemik yapısı daha iri oluyor. O yüzden de ne kadar kilo verseler de yine iri görünüyorlar, yine mutsuz oluyorlar, yine sıkıntılı oluyorlar. Yine Boğa burcunda olduğu gibi Yengeç burcu da yemeyle ilgili sıkıntısı olduğu için yine vücudunda ve yüzünde bir takım problemleri bu yaşam şekillerinden dolayı da e, bunları da yaşıyor maalesef ki. Ama Yengeç burcunun şöyle bir e, özelliği var. Çok bağlıdır. Yani aslında rutinine koyduğunda ve inandığında ve güvendiğinde, onların çünkü çok önemlidir güven olayı. Güvendiği bir e, yere gittiğinde teslimiyet kaçınılmazdır onlarda. Çünkü orada bilirler ki oradan güzel şeylerden yararlanacağım, güzel uygulamalar yaptıracağım ve onlar benim sadece ihtiyacımı karşılayacaklar zihniyetindedir. Su burcu olmasına rağmen, yani su grubundan olmasına rağmen su içmeyi sadece yaşamak için içiyorlar o suyu. Yani böyle çok su içmeyi seven bir burç değil, çok enteresan bir şekilde. E, sadece içmek zorundayım, hayatta kalmak için e, bugün biraz daha su tüketmeliyim diyenlerden. Yengeç burcu biraz da duygu durumları e, çok inişli çıkışlı olduğu için e, doğallıktan yanıdır genelde. Doğallığı sever, yani doğal güzelliği sever, doğal şeylerle uğraşmayı sever. Ama onun hayat döngüsünde böyle küçücük bir kıvılcıma bakar. Ben artık o değilim, ben artık buyum demeye başlar. O yüzden de yengeç burçları duyguların da hakimi olduğu için onların duygularını incitmeden, onların kalbini kırmadan, onları kandırmadan önereceğimiz ne varsa önerilmesinden yanayım. Çünkü kalpleri kırıldığı zaman küsüyorlar ve uğraş ki gönlünü al, uğraş ki ona ikna et. Maalesef olmuyor. Çok zorlar o konuda. Yengeç burçları başımızın tacı. Bunu da demeden edemeyeceğim. Sevgili yengeç burçlarının yorumlarını ve fikirlerini merak ediyorum. Yorumlarda buluşmayı bekliyorum. O zaman tüm yengeç burçlarına bir kalp gönderelim.
Evet, sahnelerin aslanı. Yani aslan neler sever neler. Lüksü sever, ihtişamı sever, bakımın e, en tabını sever. Hatta bence elinde imkan olsa tüm aslanların evinin alt katını mutlaka bir spa merkezi yapar. Masajlar, keyifler, hatta ve hatta ister ki küveti suyla değil sütle olsun, üzerinde de böyle gül yaprakları olsun, yatsın orada keyif yapsın. Ee, bunun tabii ki hem iyi yanları da var, kötü yanları da var. Bazen böyle çok e, frapan olabiliyorlar bu noktada. Ama sevgili aslanlar haklılar. Sonuna kadar da bakımlı ve ışık saçmaya devam etsinler. Sizlere nacizane tavsiyem bal kürlerinizi araştırıp her pazar o kürleri cildinize uygulamanız olacak. Sevgili Başak Burçları, Başak Burçlarının daha çok özelliği nedir? Biraz titizlik, takıntı durumları var. Haksızlar mı? Bence değiller. Çünkü gerçekten de temiz bir cildi olmasını çok arzu ederler. Onların da daha çok imtihanı kolajenlerdedir. Yani daha çok yüzlerinde sarkma problemi yaşadıklarını en azından ben gördüm. Bunlarla ilgili biraz daha böyle gayret içerisinde olurlar. Başak Burçlarının e, o titizlik kısmı, araştırmacı ruhu, her şeyle bir ilgili bir fikri olduğunu ve e, ikna olması biraz güçtür aslında Başak Burçlarının. Ama çok güzel bir özellikleri var. Diyelim ki inandı ve onun da faydasını gördü. Ömür boyu aynı yere gider. Ömür boyu aynı işlemi yaptırır. Diyelim ki bir program verdik kendisine. Bu programı sonuna kadar devam ettirir. Neye para harcadığını, neye bütçe ayırdığını e, bilmek ister, emin olmak ister. Araştırır, sorar, e, detaylara girer. Bir ürün verirsin, ürünün içeriğinde ne olduğunu da söyleyin der. Çünkü merak eder bunu. Titiz Başak Burçlarına nacizane tavsiyem biraz abur cuburdan uzak kalmanız. Çünkü çikolataydı, şekerdi biraz seviyorsunuz biliyorum. İtiraf ediyorum, ben de seviyorum. Ama bunların biliyorsunuz fazlası sizin bedeninize reaksiyonlar veriyor. Daha böyle alerjik, daha e, hassasiyet de e, yaratıyor. O yüzden de e, bence bu kötü alışkanlıkları biraz daha azaltıp neler yapabiliriz, nelerle e, bunlarla baş edebiliriz kısmını gelin birlikte konuşalım. Ben Esra Deniz. Lütfen güzelliğinizi ve sağlığınızı şansa bırakmayın. Abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Sevgiyle, sağlıkla kalın.